Selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serinin adına henüz karar vermedim ama içeriğinden sizlere bahsetmek istiyorum ilk öncelikle. Şu şekilde bir şey düşünüyorum. Aslında daha çok kıyıda köşede kalmış, insanların çok değer vermediği ama benim izlediğim ve e, hoşuma giden bazı filmleri, dizileri ve belgeselleri sizinle paylaşmak istiyorum aslında. Çünkü gerçekten bazen bazı yapımları izliyorum ve diyorum ki hani nasıl bu kadar az yorum almış ya da nasıl bu kadar geri plana atılmış. Yani bazen bakıyorum internette araştırıyorum izledikten sonra dizileri, filmleri ve gerçekten hiçbir yorum yok, hiçbir üzerine bir inceleme yok, araştırma yok. O yüzden bu beni birazcık üzdü açıkçası. Ben de bu yüzden izlediğim filmleri, dizileri ve belgeselleri daha çok insanların bilmediklerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki siz de arada açıp izlersiniz ve beğenirseniz sizlere de bir şeyler katmış olurum. Bu arada önceki videolarda birazcık daha hani kasıntı durduğumu fark ettim. Biraz böyle şey duruyorum. O yüzden onu biraz kırmak istiyorum aslında bu videoda. Umarım başarabilirim bunu. Evet, bu serinin ilk dizisiyle başlamak istiyorum. Bu videoda inceleyeceğimiz dizi Lie to Me.
Turn back the clock. Give me some time. I need to break out. Make a new name. Let's open our eyes. Brand new day.
Lie to Me iki bin dokuz ile iki bin on bir yılları arasında Fox'ta yayınlanmış bir dizi. Biliyorsunuz Fox'un çok garip bir huyu var. Aslında çok güzel dizileri bir şekilde bir anda yayından kaldırıyor. Aslında buna çok güzel örnek iki film daha var. Birisi Arrested, e, Arrested Development, diğeri de Firefly. Aslında bu iki dizi de çok güzel ama Fox'un bir anda durup dururken, aslında rating çok da düşmemişken bir anda yayından kaldırdığı yapımlar. Lie to Me de bunlara dahil tabii ki de. Ben Lie to Me'yi gerçekten çok sevdim izlediğimde. Siz de eğer ki izlerseniz zaten fark edeceksiniz. Böyle birazcık şey havası var. E, House havası ve Brooklyn Nine-Nine havası var aslında dizide. Nasıl ikisi, üçü aynı havada diyeceksiniz. Şu şekilde. Üçünde de aslında bir iş var. Bir iş kolu var. Ve bu iş kolu üzerine dönen olayları anlatıyor aslında. Belli bir iş var. O işte bir ekip var. Ve o ekibin yaşadığı olaylar aslında anlatılıyor. Hani üç dizide de aynı şey yaşanıyor aslında. Her bölümde de farklı bir şeyler oluyor. O yüzden ben bu tarz dizileri seviyorum. Ve Lie to Me bence çok güzel bir dizi. Her bölümde farklı olaylar gelişiyor ve farklı davalar oluşuyor.
Filmin konusundan birazcık söz edeyim isterseniz. Filmin konusu şu şekilde. E, Doktor Cal Lightman'ın bir şirketi var. Mikro mimikler ve beden dili üzerine oluşturduğu bir şirket var. Bu şirkette aslında devlete, F B I'ye, C I A'ye ya da belli özel kişilere ya da kurumlara yardım ediyor. Nasıl yardım ediyor? Orada yalan söylendiğini ya da ya da yalan söyleyen bir kişi olduğunu düşünen insanlar buraya başvuruyor ve Cal Lightman ve ekibi de bu insanların yalan söyleyip söylemediğini anlamaya çalışıyorlar. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Az önce söylediğim gibi mikro ifadeler ve beden dilinin okuyuculuğunda uzman kişiler bunlar. Ve aslına bakarsanız gerçek bir hikayeden esinlenilmiş bir dizi. Gerçek hayatta Paul Ekman adında bir bilim adamı var. Kendisine bilim adamı demek yanlış olmaz sanırım. Birçok insanın beden dilini ve mimiklerini inceleme konusunda uzman birisi. Ve aslında dizide yapılan şeylerin aynısını yapıyor. Ve aslında bu kişi üzerinden dizi ilerliyor ve bu olaylar üzerinden. Ben mikro mimikleri üzerine birazcık araştırma yaptım ki ben de çok seviyorum. Gerçekten sizin de araştırmanızı isterim yani. Çok önemli, insanları anlamakta çok önemli bir durum. Dizi bence harika. Bir, bir anda bir şekilde Fox sağ olsun bir anda diziyi yayından kaldırıyor. Aslında üç sezonluk bir dizi. Yaklaşık hatırlamaya çalışıyorum kırk sekiz bölüm var hatırladığım kadarıyla dizide. Ben dizinin tamamını izledim ve bir anda yayından kaldırılması gerçekten çok kötü olmuş. Çünkü bence gerçekten çok güzel gidiyordu film. Dizi. Film değil. Ve dediğim gibi yani gerçekten işleyiş olsun, hikaye olsun, senaryo olsun bence çok güzel. Bu arada dizinin yapımcısı Tim Roth aynı zamanda Cal Lightman rolünde ve Tim Roth'u gerçekten çok seviyorum. Ee, birçoğunuz Tarantino'nun filmlerinden tanıyor olabilirsiniz kendisini. Aslında birçok filmde oynuyor. E, kariyeri de sanırım doksanlı yıllarda başlıyor hatırladığım kadarıyla. Ve Marvel'dan da aslında birazcık tanıyor olabilirsiniz. Hulk filminde kötü karakteri canlandırıyordu ki şu anda yeni Hulk filmlerinde de yine aynı rolde Tim Roth olacak. Bu, bunu neden söyledim hiçbir fikrim yok. Neyse, eklemek istedim. Tim Roth'u gerçekten çok seviyorum. Oyunculuğu harika. Yani tüm filmlerinde adam harika bir oyunculuk gösteriyor ki e, Lie to Me dizisinde de aynı şekilde çok güzel bir performans sergiliyor. Aynı zamanda Tim Roth'un yanında Kelly Williams da Gillian Foster rolünde başrolleri paylaşıyorlar aslında. Dizinin başından sonuna kadar varlar. Aslında bu şekilde bakacak olursak e, Monica Raymond ve Brandon Hintz. Brandon Hintz de aynı şekilde. Aslında dördü dizinin tamamında varlar. Hepsi aynı şirkette çalışıyor. Diziyi kesinlikle öneriyorum dediğim gibi. Yani House tarzı ya da Brooklyn Nine-Nine tarzı dizileri seviyorsanız kesinlikle izlemelisiniz. Ve ben Lie to Me üzerine bir şeyler aramak istediğim zaman internette pek bir şey bulamıyorum. Türkçe kaynaklı olarak. Hani videolar yok, yazılar azıcık var. Hani bu beni üzdü açıkçası. O yüzden ben de bu şekilde dile getirmek istedim ve size anlatmak istedim. E, mikro ifadelerden bahsedeyim aslında, dizinin içeriğinden bahsedeyim birazcık.
E, mikro ifadeler şu şekilde ilerliyor. E, yedi tane ana duygumuz var ve bu duygular insanın e, yüzüne saniyenin onda biri kadar ya da kırkta biri kadar sürelerde vuruyor. Siz bunları fark etmiyorsunuz bile ama bunu evrensel olarak düşünebilirsiniz. Her insan bu tepkileri gösteriyor. Bu insanlar da, bu dizideki insanlar da, şirketimizde bu insanları sorguladıklarında o mimikleri çok rahat bir şekilde yakalayabiliyorlar. Çünkü bunlar da uzmanlar. Ve her bölümde F B I ile, C I A ile ya da özel kurumlarla anlaşmalı olarak bu insanları sorguya alıyorlar ve beraberce bu davaları, bu cinayetleri, bu sırları çözmeye çalışıyorlar aslında. Konu genel anlamda bu şekilde. Diziyle ilgili genel bahsetmek istediklerim bunlar. Yorumlarda eğer izlerseniz yorumlarda fikirlerinizi belirtin lütfen. Genel olarak anlatacaklarım bu şekilde. Daha fazla uzatıp sıkmak istemiyorum sizi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
I need to break and make a new name. Let's open our eyes to the brand new day. It's a brand new day.